Selamünaleyküm Yasin abi. Proteus alan taramayla bir yer tespit ettik. Göster şöyle yavaş yavaş. Şöyle köşelere çubukları diktik. Bir köşe, ikinci köşe, şöyle üçüncü köşe ve dördüncü köşe. Buraya da taşları koydum giriş diye. Şimdi çizimimizi yapalım. Atıyor. Burada köşeyi veriyor. İlerliyorum. Diğer köşe. Gidiyorum. Burada kapağı yapıyor. Ve kapak kalınlığı. Bakalım tünel mi? Evet, verdi. Ve verdi. Tünelin içine giriyoruz. Bakalım merdivenim var. Ben daha önceden bakmıştım. Merdiven var burada. Bu birinci basamak. Bu ikinci basamak. Bu üçüncü basamak. Bu dördüncü basamak. Bu beşinci basamak. Ve bitti. Gidiyoruz. Kapak. Şimdi köşeleri çizelim. Verdi. 2 dakika 40 saniye geçmesin. Diğer köşe de buradaydı. Verdi. Dönüyoruz. Ağır adamlarla. Buradan çıkışı veriyor. Bir daha çıkış, köşe. Diğer köşe. Dördüncü köşe. Ve taşı görüyor mu?
Evet.
Evet. Şimdi boşluğu alıyoruz. Bakalım boşluk var mı? Evet, boşluk var. Şimdi içinde ne var? Ona bakalım. Köşeyi verdi. Ve köşe kalınlığına verdi.
Evet, burada lahit var. Çünkü kapak yapmıyor. Bakalım tekrar. Tek kapak yapıyor. Lahit. Evet, köşeye geldik. Verdi. Malzemeye bakalım. Göster. Altın. Odadan dışarı çıkıyorum. Evet. Tepki başladı. Lahit'in köşelerine dönelim bakalım. Nerelerde altın var? Burada var. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Köşelerde 8, köşelerinde 8 tane küp var. Evet, değerli yorumlarınızı bekliyoruz Yalçın abi.